Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Balta Partimizde yeni slotumuzdayız ve arkadaşlar otomatik Moon Gem etkinliğini anlatmaya çalışacağım. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, benden epeydir otomatik Moon Gem, Moon Gem yap JokeGame diye bekliyordunuz. Söylüyordunuz arkadaşlar. Açıkçası çok fazla zamanım yoktu. Bugün bir saatimi falan ayırdım. Dedim şu işi çözeyim de kardeşlerim rahatlasın. Öncelikle bu videodaki split'i jokegame nokta net form adresinden elde edebilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olan arkadaşlarımız indirebilecek. Abone olmayanlar indiremeyecek. Bunu baştan söylüyorum. Öyle bir otomasyon yaptık şu an. Şimdi kıymetli dostlarım, videoyu da bir beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Arkadaşlar olay mantığı şu. Öyle bir ayar yaptık ki, öyle bir split çizdim ki siz sadece bu split'i alacaksınız, town dosyasını atacaksınız ve işiniz bitecek. Komut çalıştır şeklinde yapamıyoruz. İşte sayı bu kadar olduğu zaman git komutu çalıştır. Niye yapamıyoruz? Aslında koşul oluşuyor ama arkadaşlar bu etkinliğin olayı şu. Her saatin son on dakikası kala bu etkinliğin kırdırma potu geliyor oyuna. Bu yüzden karakter normal şehire gittiğinde sen şu sayıdan fazlaysa eşya kır, şu split çalıştır dediğinde karakterin şehirde kalacak. Çünkü niye? Bunun malzemesi sadece bu değil. Bunun malzemesi bunlar yerden düşüyor arkadaşlar ve bizlere Vigor gibi güzel ödüller veriyor. Ben bunları toplatmıyordum. Çünkü Vigor'a bu partinin ihtiyacı yok. Bir de şöyle bir şey keşfettim. Bambi'nin petini açtım. Hani klerik çok az daha şehre gider, etraftaki golü toplasın diye. Bambi tüm Moon Gem'leri topluyor ve kimseye gitmiyor arkadaşlar. Yani petiniz de bakın mesela son on dakikaya geldi. Şöyle göstereyim size. Son on dakikaya geldi ve benim yaptığım ayar sayesinde şimdi şehre gidecek. Bakın Moon Pot alabilirsin diyor on dakika boyunca. Bunun kırdırma potu gelecek. Şimdi benim karakterim şehirde konuşacak arkadaşlar. Petle toplatırsanız sadece bir karaktere birikiyor. Karakterle toplatırsanız eşit dağılıyor. Evet, açıyorum. Ellerim havada arkadaşlar. PHBot'a fısıldayan adam yapabilecek mi? Evet, Moon Pot hediyesini aldım. Her saatin son on dakikası kala bunu veriyor. Şimdi karakterim tekrar girecek. dört kere kırdırmayı deneyecek. Şu an dört kere ayarladım. Daha sonra şehir döngüsünü yapıp speed'ine devam edecek arkadaşlar. Sizin eğer Moon Pot'unuz çok fazlaysa, birikiyorsa siz bu dördü sekiz yapabilirsiniz kopyalaya kopyalaya. Şimdi kırdıracak kıymetli arkadaşlarım. Yes, kırdırdı. Bir tanesiyle zannediyorum yirmi tane kırdırılıyor anladığım kadarıyla. Şimdi tekrardan potu almaya çalışacak ve bir daha kırdıracak arkadaşlar. X-Booster verdi iki saat ve M P Green verdi. Evet, tekrar deneyecek arkadaşlar. Mesela şu an bir de bunların seçenekleri var. Bakın Red ve Black Moon diye. Şimdi Red'i kırdırıyor. Red'lik bir şey çıkmadı. Devam. Şimdi bir de Black'i kırdıracak arkadaşlar. Hepsinin kodunu ekledim. Bak tüm oyunlarda bizde mesela vardır yoktur. İsro'da vardır. Hepsini ekledim ki mağdur olmayın diye. Çünkü arada bu Red ve Black de atabiliyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan girecek kıymetli dostlarım ve Black'i kırdıracak. Evet, Black'i kırdırdı. Black olmadığı için biz de gene kırmıyor. Şimdi en başa saracak arkadaşlar. Tekrardan Moonpot alacak. Bakın tekrardan Moonpot'umuzu alacak. Çünkü bu birinci turdu. İkinci turu gerçekleştiriyor olacağız şimdi. Bir Blacksmith'e uğratacağım. Her turdan sonra Blacksmith'e uğruyor arkadaşlar. Satacağımızı sattırıyoruz. Alacağımızı aldırın diye yaptım. Şimdi bunu tekrardan gidecek Soğuk'a. Her bir turda bir Blacksmith'e uğratıyor. Şu an dört tur yaptım. Siz ihtiyacınıza göre Speed'in içerisindeki komuttan Blacksmith'e kadar olan kısmı kopyalaya kopyalaya kaydet derseniz sekiz turda yaparsınız, on sekiz turda. Bakın tekrar Moonpot alacağım şimdi. Evet, şimdi bunları gene çevirmeye çalışacak. Moonpot olmadığı için. Ya bu saatte iki tane Moonpot verip bu kadar döndürmesi bana birazcık saçma geliyor açıkçası. Yani event saçma geldiği için ben yaptırmadım arkadaşlar. Ama Speed'ini çok istediğiniz Speed bu. Mesela şimdi Moon Game'i bir tane aldı. İki tane geldi az önce pot. Şimdi bir daha gelmedi mesela. Hani Moon Game Pot Giveaway niye gelmiyor mesela? Şu an Red'i kırdırıyor. Gelse bu otuz saniye gene kırdıracaktı. Ama gelmedi. Yani ilginç bir event. Anlayamadığım, mantığını hiç, hiç ama hiç anlayamadığım, hiç de sevmediğim bir event ama sizler istediğiniz için splitini yaptım. Forumdan istediğiniz gibi indirebilirsiniz arkadaşlar. Red ve Black olarak da ayrılıyor. Belki bende sayı daha şu an az olduğu için bu kadar az çıkmıştır. Şimdi Black'i kırdırıyor görmüş olduğunuz gibi. Kırdırdı. Tekrardan Blacksmith'e gidecek arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu şekilde karakterlerimiz eventlerini yapabilecek artık. Ben sadece bunu ayarlattım. Bu yapsın bakalım. Şunları falan attırırım. Şu an bu geldi. Exposter'ımı açayım. Ufaktan partimin yanına doğru gideyim. Bakayım partim ne yapıyor, ne ediyor. Böyle güzel bir slota geldim arkadaşlar. Tabii her saatin başı on dakika ayarladığım için tekrar return yapıyor. Onunla hemen ayarını size göstereyim. Yapmanız gereken arkadaşlar şu. Korumadan gelip bir sonraki saatten önce dön on diyor ya. Bunu on yapın arkadaşlar. Bu şu anlama gelir. Botu başlattığınız an son on dakika kala sürekli şehre dönecektir arkadaşlar. Ben şu an bunu kapatıyorum ki şehre dönmesin. Şu an için ihtiyacım yok arkadaşlarım. Çünkü ne yaptık? Kırdırdık zaten. Moon potumuzu verdi ve devam ediyoruz. Bu şekilde bastı. Yani event hiç bilmememe rağmen otomatiğini istediğiniz için şu an yapıyorum. Otomatik Bray'i de Red'i de bu şekilde Moonpot'u da görmüş olduğunuz gibi aldı ve kırdırıyor arkadaşlar. Ama hani eventin orijinalinde mi böyle sadece iki tane pot veriyor onu bilmiyorum. İki tane pot veriyorsa çok saçma. Niye saçma? Çünkü Moongem'den burada bin tane biriktiğini düşünürsem, iki tane verirse ben buradan kaç tane kırdırabilirim ki mantığı var. Ben zannettim ki son on dakika kala sürekli bu potu veriyor, veriyor, veriyor ve biz sürekli kırdırabiliyoruz. O yüzden dört tane kopyalamıştım. Ama herhalde öyle değil. Öyleyse de gene dört tane kopyalı halini ben foruma atacağım arkadaşlar. Şimdi e, karakterlerimiz otomatik boylerini yapıyor. Ne oldu ne bitti bu partiyle alakalı onu anlatayım size. altmış üç tane arena coin var ki şurada alamadıkları coin bakayım. Çok da yokmuş ya. Şunlar Şunlar da değil. Şunlar da gelmiş herhalde. Take olarak hepsini almış. Yani altmış üç altmış beş coin bunlar da var ki bir buçuk iki hafta kala arkadaşlar biz ne yaptık? Otomatik boyu döndüremedik. Bunlarla ne yapıyoruz? Arena coin kasıyoruz arkadaşlar biz. Arena coin'i ne yapacağız arkadaşlarım? Biriktire biriktire sun alacağız. Şimdi bakın mesela topluyor. Bakın hep Moongem'ler petle topladığınız sürece bir petle toplanılan karaktere geliyor. O da çok ilginç. Exp item paylaşımlı. Hani normal karakterle toplanırsanız eşit dağılıyor. Bence bir karakterde olması daha mantıklı. Benim cleric'im yani uzun şehirde e, duracak ama benim cleric'im şehire gittiğinde e, Lurem durduğu için bu parti sıkıntısız bir şekilde burada kasabiliyor. O yüzden dolayı uzun saatler şehirde kalmasının bir anlamı yok. Elindeki Sun Cleric'e bakar mısın? Aga be ne parlıyor canımı yediğim. Bu partiyle çok fazla ilgilenemiyorum açıkçası. Daha bunların kleriklerini Sun beş bile yapmadım görmüş olduğunuz gibi. Bu parti bana arena coin kasıyor. Hatta bunların koşullarını, profillerini de yaptım. Sadece yapmam gereken tek şey Rogi'yi otuza kadar gelip görünmezliklerini aşmam arkadaşlar. Bunlar otomatik F G V ile dönüp bana kart kasabilirler. Şu anlık fazla aşırı kaçmaya gerek yok arkadaşlar. Ee, benim diğer Europe partisi gereği kadar kart kasıyor. Şu an sekiz sun silah alacak kadar gene otomatik kartım oldu ki başka partim yok. Bu kart, bu partinin de full silahı sun zaten. Hani abartmanın bir anlamı yok yani on altı tane kartım olsa ne yapacağım? Ticaret yapabilir miyim? Yapabilirim ama çok fazla gerek duymuyorum açıkçası. Bu şekilde bu parti gidiyor. Bu partiyi sahiplendirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi bir arkadaşımız alacak, son anda iptal oldu laptopundan dolayı. Cüzi bir miktara bırakmayı düşünüyorum. Partiyi bıraktığım zaman arena coinleriyle beraber bırakacağım. Şu an sekiz çarpı altı dediğim zaman iki yüz kırk sekiz, nereden baksanız iki tane Sun Ring'i çok rahat alıyor arkadaşlar. üç yüz yirmi hatta. Çok rahat iki Sun Ring'i dokuz degrede alıyor. Yani ana çarınızın iki Sun Ring'i hazır. Hatta daha fazla da olabilir diğer karakterlerde. Slotumuz güzel slot. Lure'mi çizdim. Lure bitimine kadar vereceğim arkadaşımıza. Lure'yi geliyor buradan alıyor. Buradan alıyor. Şuradan dolandırıyor. Şuradan dolandırıyor. Bana getiriyor açıkçası. Şuradaydı karakterler. Yani burada o kadar kötü moblar şuralara yığılma yapıyor ki. Şuralara yığılma yapıyor böyle. Yani Lure'yi böyle komple alana çizdirmemiz gerekiyor. Ama burada böyle bir problem yok. Burada direkt ben mobları çekiyor. Şu an Flambi'ye Lure'sini arttırıyorum arkadaşlar. Hani bu Warrior'daki Lure'yi Flambi'ye de bastırıyorum. Çünkü Flambi'de ne yapacak? Tabii ki de Lure ile bu slotu desteklemeye çalışacak. Gene moblar sağa sola birikmiştir eminim. Az önce ben bir slotu açtım. Bayağı bir canlandı. Bak şimdi Lure aktif oldu. Şuradaki moblar çıkmaya başladı.
Bunlar da yavaş yavaş geliyor. Yani full Axe Party'yi de denemiş ve görmüş olduk. seksen sekiz leveller, X P'miz altmış yedi arkadaşlar. doksan levele çok az kaldı. seksen dokuza kadar burada çok rahat kasabiliyoruz. Yani bu moblar bize mavi görünmüyor, yeşil görünüyor bu şekilde seksen üç seksen iki. Ama seksen dokuz olduğumuz andan itibaren altı levelden yedi levele fark çıkınca seksen ikiler mavi, seksen üçler yeşil gözükecek. Bu da bize az X P geliyor olarak yansıyacak arkadaşlar. Bunun olmaması için ne yapacağız? Biz de artık seksen beş seksen yedi Wing'de de bu partiyi geçeceğiz kıymetli dostlarım. Otomatik Moon Gem etkinliğini dediğim gibi forumdan alabilirsiniz. Herhangi bir problem, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde etkinliğini kırdırabiliyor. Dediğim gibi şu sayı olduğunda kırdır, azaldığında komut çalıştırma yapamıyoruz. Çünkü her saatin son on dakikası kala bize, e, gidiyor o Moon Gem ödülünü veriyor. Yani daha önce o potu alamıyoruz. Öyle bir ilginç bir etkinlik. Aslında bu herhalde otomatik yapmayı engellemek için yapmışlar ama gene biz PHBot'a fısıldayan adam olarak <laughs> otomatiğinde yapıyoruz. Bir problem olmuyor arkadaşlar. Bu da forumda olsun. Hani her şeyin otomatiğini yaptık. Bunun da otomatiğini koyalım kıymetli dostlarım diyorum. Mesela Flamby'de şu an izleyelim. Slot görmüş olduğunuz gibi açıldı arkadaşlar ufak ufak. Açıldığı zaman böyle oluyor işte arkadaşlarım. Yani antiloplarda şöyle bir problem oluyor. Buralara falan aşırı mob yığılıyor mesela. Buradan lure çektikçe buraya mob yığılıyor. Şuradan çektikçe buraya doluyor. Etrafta parti olmayınca da, bu mobları kesecek adam olmayınca da, e, Lure'de zaten burada mob var, şurada mob var diye gidince de buralara birikiyor abi. Buralara biriktikçe bu sefer buralarda spawn olmuyor. Yani bu aslında Silkroad'ın yıllardır olan bir bug'ı arkadaşlar. Ama buralara parti atıldığı zaman, etrafta parti olduğu zaman oralar otomatikman kesildiği için o biriken moblar, onların biriken moblarını da biz kestiğimiz için bir problem, bir sıkıntı olmuyor. Şu an mesela ufak ufak açıldı. Daha güzel oldu slotumuz. Aga be, baltaya bak. Ne kesiyor canını yediğim be. Bu seri çok zevkli gitti arkadaşlar. doksan levelde artık bu seriyi ne yapacağız bilmiyorum. Sürekli, e, bu şekilde kasıp duracaklar bana. Moonpot'u da ayarladım vallahi. Cayır cuyur onlar da kasacak. Bir şekilde ayarı vereceğiz artık arkadaşlarım. Döndüre döndüre kasmayı düşünüyorum bunları. Dediğim gibi oyunu oynayacak olan arkadaşımız varsa cüzi bir miktarda bu partiyi de vereceğim artık. Çünkü partiye de gene iyi kötü emek ettik yani. doksan levele kadar getirdik ve bayağı da güzel kesiyorlar. Açıkçası daha bu üçüncü petlerini açıyorum. beş aylık petleri daha var ve gold kasıyorlar. Gold kasmasalar zaten kimseye vermem bile bu partiyi. Direkt ben boyu partisi olarak şehirde sabitler koyarım. Ama kasıyorlar arkadaşlar. Gold kastıkları için partinin geleceği var. Evet, bir G P şovu izleyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Ve işte o Giant Party şovu geldi. Şimdi Dumpy de Luri'yi bırakıp saldıracak. Aga be! Senin canını yerim. Senin canını yerim. Bak bak bak. Şuna bir bak. Aha. Zehri bileğini kaptırdılar arkadaşlar. Ne indiriyorlar be. Öf, ne kesiyorsun be. Canını yediğim. Bu ne abi?
Şuna bak, tek zerkle şu an yüzde altmışa kadar indirdiler. İkinci zerk tüpü bitti. yüzde elliyi indirmek üzereyiz arkadaşlar. Bir zerkle acaba şu an bak sekiz degre setleri var. Blue blue hiçbir şey yok. Yani S T R yok. Atakları fazla değil. S T R hepsine bassak arkadaşlar şu görmüş olduğunuz atağın iki katıyla şu an G P'yi yok etmişlerdi bile. Hani şu an sadece sun silahları ve sekiz degre setleriyle bu şovu yapıyor bu bebekler. Bakar mısın? Ve Dumpy daha gelmedi bile. Aga be. Bak bir zerkle bir G P resmen be. Bir zerkle bir G P. Olaya bakar mısın? Ya işte durum bu. Bak bir zerkle indiği sürece hop zerkler bitti. G P'de bitti arkadaşlar. Böyle olduğu sürece hiçbir problem yaşamaz bu parti zaten. Ki şu an en boş halini görüyorsunuz siz. En dolu halinde de dediğim gibi iyice bu setlerin blue'ların da basılıyor olarak karşımıza gelecek. Blue falan bir tane karaktere toplatıyorum. Çok az düşüyor. Yani bayağı bir toplanması lazım ki ben bu karakterlere bir günde oturup basabileyim arkadaşlar. Haricinde blue falan toplatmıyorum. Depolatmıyorum da. Ana partiye de öyle. Master'dır, Int'tir toplatmıyorum. Ee, bu şekilde ilerletiyoruz kıymetli arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayayım. Bugün size amacım hem yeni slotumuzu göstermek, hem Axe Party'yi merak edenler için arkadaşlar, hem de PhBot Otomatik Moon Gem nasıl yapılır, Speed'ini nerede elde edebilirim bunu söylemek istedim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Bay bay.